Selamun aleyküm. Nasılsınız? Ben iyiyim. Çalışıyorum. Şimdi millet diyordur ki bu ne ayak lan? Selamun aleyküm diyor. Haçlı tişörtü de giymiş falan fıstık. Hanımlar beyler, herkese yeni bir videodan daha tekrar merhabalar. Efendim bugün evimin bahçesinin çimlerini buduyorum. Canım sıkıldı. Dedim bir de video açayım. Hem muhabbet çeviririz hem de evimin çimlerinin, daha doğrusu bahçenin çimlerini bir güzel budarım. Böyle güzel bir görüntüyle sizlerin karşınıza çıkmak istedim. Hadi buyurun beraber yapalım bu işi. Bu arada bunu takıyorum gözlerime çayır çimen bir şey kaçmasın diye, taş toprak kaçmasın diye. Aynı zamanda bu üzerimdeki de haç değil arkadaşlar, bir oyun logosu. Bazı gerizekalı müptezeller bunu haç zannetmişler. Haçlı tişört falan giymiş diyorlardı bir ara. Yani eski bir videomdan, hatta şuraya ekleyeyim o videoyu. Şimdi şu arkamda gördüğünüz yerde sevgili dostlar, boyum kadar otlar bitmişti. Ee, iki hafta, üç hafta kadar falan böyle yağmurlu geçti burada ki bir, bir haftada güneşliydi herhalde. Ondan sonra bugün dedim bunları keseyim, gene yağmur yağdı. Şansıma tüküreyim abi. Rusya yağmursuz geçmiyor. Özellikle yaz ayları çok aşırı derecede yağmur oluyor ve otlar baya baya hızlı büyüyor burada. Ben çok önce böyle elektrikli bir trimmer almıştım işime yarar diye. Çim biçme makinesi de var ama bu kadar büyük otlara çim biçme makinesi yetmiyor sevgili dostlar. Ama işin kötü tarafı, bunu kullanırken ağzınız, yüzünüz, her tarafınız ot oluyor. Ee, özellikle kuru bir zamana denk gelirseniz her tarafta toz oluyor. Bu, burnunuza kadar kaçıyor. Ee, bu aleti de şeydeydi, Maxim'deydi. Maxim'i biliyorsunuz sevgili dostlar herhalde. Şuradan çıkacak videoya tıklarsanız orada Maxim'i <laughs> görebilirsiniz. Ee, onlardaydı. Onlardan aldım uzun bir zaman sonra. Şimdi de otları buduyorum. Buyurun. Hem otları budayım hem de arkadan seslendirme yapayım ben ya. Öyle yapalım. En güzeli o şekilde olacak. Evet, Rusya'da müstakil ev sahibi olmak gerçekten güzel bir şey. Tabii güzelliğin aynı zamanda kötü tarafları da var. Siz devamlı güzel taraflarını görüyorsunuz. Özellikle genç arkadaşlar bunu görüyor. Abi hayat sana güzel diye biliyorlar. Aylardan işte Nisan Mayıs olduğu zaman bahçe bakımı, ev işleri, tadilatları devreye giriyor. Bunları yapmak zorundasınız. Güzel bir atasözümüz var. Bakarsanız bağ olur, bakmazsanız dağ olur gibi. Bakmazsanız gerçekten de dağ oluyor. Evet, müstakil bir ev sahibiyim. Aynı zamanda bahçede köpek var. Çoğu insanın belki de istediği hayat budur.
Ama bazı bazen de gerçekten de işte böyle zorlukları var ki insanı deli edebiliyor. Olmadık zamanlarda e, yapmanız gerekiyor bunları ki her zaman da bir işiniz oluyor maalesef. Diğer taraftan tabii ki bu işler sevgili dostlar kondisyon da istiyor. Kondisyonunuzu sağlam tutuyor, sizi diri tutuyor. Çünkü devamlı bir iş yapıyorsunuz. Rusya'da ufak bir dairede oturmak gerçekten insanları böyle hamlaştırabiliyor, tembelleştirebiliyor. Ya da makine kıvamına geliyorsunuz. Devamlı iş yerine gidiyorsunuz. İşten dönüp eve gidip yatıyorsunuz. Dışarıda bir iş yapmadığınız zaman da hamlaşıyorsunuz. Her tarafınız daha sonra ağrımaya başlayabiliyor. Yoruldum. Bir bira güzel gider diye düşündüm. Hava kapalı ama sıcak. Evet, şimdi bahçenin diğer tarafı kaldı. Şöyle göstereyim. Arkamı görüyorsunuz. Evin öbür diğer tarafını yaptım gibi bir şey. E diğer tarafı yaptım. Tam arkamda kalan şu kısım. Burası kaldı. Şöyle arkamı göstereyim. Otları görüyorsunuz zaten. Bayağı bir büyük. Bunları bir biçeceğiz. Köpeği de aldım. İleriye bağladım ki şey yapmasın. Atlamasın, zıplamasın şeyin önüne. Aletin önüne. Daha yavru çünkü. Hiç anlamıyor. Hiçbir şeyden anlamıyor. O yüzden koruma amaçlı oraya bağladım. Havlıyor devamlı. Hadi bakalım, kamerayı koyayım şöyle ben bir. Siz de seyredin. Aynı zamanda muhabbete devam edelim. Arka ses olarak. Baba siz ne bekliyorsunuz? Hep böyle önünüze grand tuvalet, saçlar jöleli falan mı çıkacağım? Biraz da böyle çıkalım değil mi? Yani YouTuber'ız da şey değiliz, zengin değiliz sonuçta. Budama makinesini çalıştırdığımda kendimi rock'n'rollcular gibi hissedip böyle gitarı kaldırıyormuşum gibi bir hissiyat uyandı. Evet, budamaya devam ediyorum. Bu da Cem, bu da. Tabii bu pandemi süreci de gerçekten bizi çok yordu sevgili dostlar. Sadece beni değil, bütün dünyada insanları yordu herhalde. E, maddi anlamda da gerçekten zorluklar çekiyor herkes. Aynı benim gibi. Ben aynı zamanda yeni bir iş başlattığım için yeni bir startup. Bundan dolayı da maddi zorluklar çektik. Hala da çekmeye devam ediyoruz. E, bundan nasıl sıyrılacağız bilmiyorum ama bir gün sıyrılacağız. Sonuçta ömür boyu böyle gidecek hali yok işlerin. Kuyumculuk işi zaten bitik. Tekstil işi desen çok büyüklerle bile konuştuğum halde insanlar paralarını alamıyorlar. Veyahut da ürün satamıyorlar. Gerçekten piyasalar çok kötü. Ama Rusya'daki duruma bakıyorsunuz. Putin kendi derdine düşmüş. Anayasa oylamasını yapacak.
Onun peşinden koşuyorlar. Herkes bir garip yani. Sanki hiçbir şey yokmuş. Sanki her şey güllük gülistanlıkmış gibi e, konuşuluyor televizyonlarda. Siyasetçiler öyle davranıyor. Aslında ne burada ne Türkiye'de bu böyle değil. İnsanların evlerine gidip baktığınızda kaç tane kazan kaynıyor, kaç tane çorba tenceresi kaynıyor bakmak lazım. Çoğu insan belki de hiçbir şey söylemiyor. Sessiz çoğunluk var yani her iki ülkede de ve zorluk çekiyor bu insanlar. Bir taraftan bu kötü süreci idare edip bir taraftan video çekmek de gerçekten oldukça zorluyor beni. Bazen hiç video çekmek istemiyorum fakat YouTube'un algoritması öyle lanet bir algoritma ki iki üç hafta video çekmediğiniz zaman istediğiniz en güzel videoyu çekin. YouTube o videoları öne çıkarmıyor ve kanalınız tepe taklak olarak aşağı inmeye başlıyor. Bu süreç de gerçekten stresli. Çünkü ilmik ilmik uğraştığınız, yani zaman içerisinde oturtturduğunuz bir kitleniz var ve bu kitleyi koruyabilmek de gerçekten zorlu bir süreç. Ee, herkes bir şey söylüyor, her kafadan bir ses oluyor. Her videonun altına farklı farklı bilmiş abiler yorum atıyor. Hiç kimsenin bilmediği aslında YouTube algoritması diye bir olay var ve bu algoritmayı takip etmek gerekiyor. Bazen biliyorsunuz Rus kadınların videosunu atıyorum. Bazıları buna duyar kasabiliyor. Bazıları ensemde dövme var diye abonelikten çıkıyor. Bazıları bira içiyorum diye abonelikten çıkıyor. Bu durumlar gerçekten insanı düşündürüyor ama düşündürürken de güldürüyor. Çünkü bir selamun aleyküm demenize insanlar tav olup abone oluyor. Ardından bir dövmenizi görüp de abonelikten çıktığı zaman gerçekten de ya diyorsunuz ne kadar garip insanlar var bu dünya üzerinde. Ba- he, bazılarınız diyebilir ki sen yüz bin, yüz bin aboneye ulaşmak istiyorsun. Hayır, benim amacım yüz bin abone değil sadece. Benim, benim tamamıyla amacım yüz bin tane abone fakat beni anlayan abone. Yani benim ne konuştuğumu, benim ne anlattığımı, benim neyi gösterip de ne demek istediğimi anlayacak kitleyi ben istiyorum aslında kanalımda. Kuru kuru kalabalık bana gerekli değil. Hatta kimseye gerekli değil. İnsanlar işe bir insan alırken bile o adamın o iş yerine faydalı olması için alıyorlar. Ben de kanalıma gelecek abonelerin kanalımı izledikten sonra ha bu böyleymiş demelerini istiyorum. Gerçekten de düzgün bir şekilde düşünen insanları kanalımda istiyorum. Bazı videolarımı çok dikkatli şekilde izleyen ve bunlara anlamlar katan, aynı zamanda da derinlikli düşünüp de aa burada bunlar da böyleymiş diyen insanlar var. Bazı insanlar direkt bana dikkat ediyorlar. Aslında arkada dönen şeye dikkat etmeleri gerekiyor. Hani bir söz var ya, e, resmin bütününe bakın.
Veyahut da detaylarına bakın. Bazen bütüne bakmak gerekiyor, bazen detaylara bakmak gerekiyor. Benim amaçladığım bazı şeyleri gösterirken gerçekten de oradaki detaylara dikkat etmeniz. Yani bazen benim ne konuştuğum umurunuzda bile olmasın. Oradan, o resimden bir şeyler çıkartabilirsiniz. Bir şeyler elde edebilirsiniz. Kaldı ki zaten ülkemizde de bir sürü insan dinlediğini anlayamıyor. Okuduğunu anlayamıyor. Sadece başlıktan yorum çıkartıyor. Ya çeşit çeşit insanlar var aslında. Tabii ki benim videolarım da zaman içerisinde farklı yönlere evrilebiliyor. Bazı haftalar siyasi ve politik, bazı haftalar silahlarla alakalı, bazı haftalarda e, günlük vloglar şeklinde gelebiliyor. Örnek vereyim mesela S İ Ha'larımızın e, panzerleri vurduğuna dair videolar yaptım. Mesela onlar çok seyredildi. Bu benim suçum değil seyredilmesi. Maalesef YouTube bu kitleye bunu gösteriyor. Ve deli gibi insanlar böyle videolar seyredebiliyorlar. Ama gelin görün ki düzgün bir müze gezdiğimizde müze videosunu kimse seyretmiyor. iki binlerde, üç binlerde kalıyor. Yani bu benim suçum değil aslında. YouTube ve onu seyreden kitleyle alakalı. Evet, şimdi bazılarınız diyebilir ki ya arkada ev var, yeni yapılıyor. Kaç para orada evler? Şimdi bu arkamda, benim arkamda gördüğünüz yeni ev, yapılan ev yeni değil aslında. Bayağı bir eski. Bu evin dış cephesini kırdılar. Yan tarafında da banyo vardı, Rus saunası vardı. Onu da komple indirdiler aşağı, yeniden yapıyorlar. Bu evi genç bir çift satın almış. Ee, bayağı gençler, yaşlar herhalde yirmi altı yirmi yedi. Tabii ki ailelerinin yardımıyla büyük ihtimalle. Gerçekten evi büyüttüler. Mesela şu öndeki çıkma yeri onlar sonradan yaptı. O evde öyle bir şey yoktu. Ee, bu arada ev geçen seneden beri tadilatta. Onu da belirteyim arkadaşlar. Bu ev kaç paraya alındı? Benim bildiğim kadarıyla beş milyon altı milyon ruble civarıydı. Şeyle beraber, toprağıyla beraber. Burada aynı zamanda şöyle bir olay var. İki katlı veyahut da maksimum üç katlı benim bildiğim kadarıyla ev yapabiliyorsunuz. Öyle müteahhit olayı yok burada. Hani toprağım var, müteahhite vereyim, dört tane beş tane daire alayım olayı yok burada sevgili dostlar. Ee, herkes müstakil evini konduruyor. Daha sonra itfaiye geliyor. İtfaiye bakıyor evin işte giriş çıkışlarına, ondan sonra havalandırmalarına. Çünkü olası bir yangından dolayı ev yanabilir. E, bu yüzden bunları denetliyor itfaiye. Daha sonra itfaiyenin denetiminden sonra ise e, doğalgaz borusu çekiliyor eve. Bu şekilde işler yürüyor. Bunların hepsi çok uzun süreçlerden sonra gerçekleşiyor maalesef. E, ben de evimin inşaatında altı ay kadar beklemiştim doğalgaz borularının döşenmesi için, daha sonra da kombiyi döşemek için.
Bayağı uzun bir süreç. Neden bu kadar uzun sürüyor gerçekten bilmiyorum. Ama bazen insanın sabır sınırlarını zorluyorlar Rusya'da. Bu arada sizler için de bahçemdeki bitki böceği çekmeye çalıştım elimden geldiğince. Umarım hoşunuza gitmiştir böyle şeyler. İnsan bunların içinde e, yaşlanırken gerçekten zevk duyabiliyor. Ama tabii bazen günlük yaşantıyla maalesef çevremizdeki güzellikleri hiç fark edemiyoruz. Özellikle ben bunu hissediyorum. Son zamanlarda bahçeye çıkıyorum, şöyle derin bir nefes alıyorum. Bütün bitki örtüsünü burnumda hissedebiliyorum. Çok güzel bir duygu veriyor ama iş sürecine geldiğiniz zaman, günlük e, düşünceler aklınıza geldiği zaman her şeyi unutabiliyorsunuz. Keşke hayat bu kadar zor olmasa diyebiliyor insan bazen. Gördüğünüz gibi hala devam ediyorum biçmeye, budamaya. Aslında bu on dört on beş dakikalık bir video ama normalde ben herhalde bütün günümü harcamışımdır burayı kesmek için, bu çimleri budamak için.
Evet sevgili dostlar, muhabbeti burada sonlandıralım. Benim işim daha uzun. Bu muhabbet bitmez. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, sevgiyle kalın. Paka paka.